Evet. Numanın tuzakları. Evet. Tuzağa yakalanmış bir fare. Şöyle ışığa çıkartalım. Bu tuzağım özel olarak yapıldı. Üzerinde gördüğünüz iplikler o şahin yakalamak için. Şahin bunu fareyi gördüğünde geliyor ve üzerindeki bu iplere ayağa takılıyor. Şahin yakalanıyor. Evet. Kömürlükteki kapan. Canlı bir fare yakaladım. Burada başka bir tuzağım daha var. Evet. Burada da büyük bir fare yakalanmış. Evet. Canlı canlı koca bir fare. Kurtlanmış bu. Olamaz. Kaç gün oldu kim bilir. Kapandaki fareler. Biri canlı, birisi ölmüş. <laughs>